Komik anları izliyorum. Sonra devam hocam. Şu işlediğim videolara bak ya. Shit post gibi yayın amına koyayım ya. Nereden nereye geçtik ya? <laughs> Ya bu ne yapıyor? Bu da ayrı bir dünya ya. Ya siktir siktir. Oğlum Efes Minecraft'taki skeletona benzemiyor mu? Bana mı öyle geliyor bir bilmiyorum. Vallahi andırıyor ya. Ya hocam bu webcam'i ben sürekli böyle değiştirmek istemiyorum. Bak yayıncılara söylüyorum. Hocam şurası benim. Şurası. Bir de şurası. Tamam iki yer benim, başka yer alın ya.
Tamam.
Kanka her yeri sen aldın ya.
Nereye koyacaklar amına koydum.
Üste müste koysunlar, sol üste koysunlar. Bak bura benim olsun ya.
Cenk Hoca senin yayını izliyor yayınında. Cenk Hoca sen Londres'sin motherfucker. Esas Kıbrıslı benim.
Shut up man. Anam yara sakal. Anam
Hocam sakin hocam. Hocam sakin hocam.
Face to face diyor. Ve bırak bu işleri ya.
Ey Jahrein. Kimsin be yarrak?
Ne diyor bana motherfucker?
Şu an bizim yayını izler hocam Cenk.
Gerçek Kıbrıslılar Londra'dadır. Nerede senin dediğin? Jahrein sen askerlik yaptın mı bro?
Yapmadım.
Çürük cao.
Bilmezmiş Kıbrıs'ta olduğunuzu hocam da Londra'da değil mi diye sordu.
Bir şey diyecektim bro. Dedim ama kendimi tutuyorum.
Götünün deliği senin be.
Söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Geçen defa Taner'e söyledim ve küstü bana. Dedim ananın rokkası.
Ananın rokkası. Hocam, götünün deliğiyle aynı.
Oh. Tamam. Senin de götünün drippası.
Senin götünün deliğinin iç lastiği be.
O benim lafımdır ben. Ustandan aldığını ustana satma bro.
Ercan bir gün ıssız bir adada karda kıyamette boşluk kalmışlar. Dayı Ercan demişler ki ulan soğuktan donacağız, arabamız şey oldu, soğuktan donacağız demiş. Dayının aklına hemen bir fikir gelmiş. Dayı demiş ki Ercan'a, ya demiş Ercan yanlış anlama, sırayla demiş birbirimizi şey yapacağız 3 dakika demiş, birbirimizi sikeceğiz ısınmak için demiş ama demiş. Ama demiş ısınmak için 3 dakika demiş. Yani 3 dakikayı geçersen demiş kötünü algılarım falan gibisinden. Ercan da tamam demiş. Ercan çıkmış abi, dayıyı sikmeye başlamış. 3 dakika olmuş inmiş. Dayı bir çıkmış abi laps laps 3 dakika olmuş 5 demiş 10 dakika 15 dakika falan. En son Ercan dayanamayıp şey demiş. Isınıyorsan sorun yok demiş. Sikiyorsan çok büyük ayıp ediyorsun demiş. <laughs>
Ben anlamadım.
Yeter yeter.
Vallahi ben anlamadım.
Abi lütfen bana mı açın?
Isınıyor musun? Daha ısınmış hali mi bu diyor yani, anladın mı? Isınmış hali mi bu? Sikiyor sana dünya ne olmuş anladım yani.
Çıktı yayın. Arkadaş ismini sordu, yazdım ismini, sonra chat'e bunu yaz dedi. Ben de ismini arayacak diye sorgulamadan yazdım. Direkt yayının sesi kapalı, lütfen bana mı açın?
Sese baksana bir.
Minik kuşum. Abone olsan 150 olacaktı. Aboneyim zaten. Harbi mi? Evet. İsmin ne? Bu A yazdın. A, o nasıl isim lan? Bizde böyle. Abi çok iyi oynayan yazsana. Yazdım. Lan ban yedim. Ananı sikeyim orospu. <laughs> Oğlum bunu sonradan yaptınız değil mi lan? Doğru söyleyin. Bir dakika, ban yeme saati.
Saatler
uyuşuyor mu?
Adam.
İşte bu. Bas bana lan. Bas.
Sikeceğim seni.
Bana sanalda artık yapan velede bak ya. Aa geldi. Bak ya. Ne yapıyor amına koyayım? Ne yapıyor?
Havaya sıçradı ya bak.
Yürümez ki.
Dalgayı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya.
Adam öldü amına.
Deneyimli bu arada bak, yere taşırmayı istemedi, gördünüz mü? Orada yutmaya çalıştı ama bazıları tabii taştı. Helal olsun. Vallahi. Reklam mı?
Yok ki böyle bir sevgilimiz ya.
Allah Allah. Allah Allah. Oğlum şu bak. Diyorum ki size. Şu kanala abone olun, ödeyin. İzlemeyin. Mantıklı değil mi böyle söyleyince? Mantıklı değil mi böyle söyleyince? Bak aboneler makarayı da kaçırmıyorlar, şey de yapmıyorlar. Belki biz biraz önce yılın esprisini yaptık. Kaçıracaksınız sonra. Bitti mi reklam? Tamam hadi.
Discord'a gel ben sana ya siktir git seni de sikeceğim Discord'u da ya. Berkan ya kızdım sana şimdi ya. La oğlum bana akıllı adam lazım değil ya buraya bu saatten sonra ya. Sikeceğim şimdi.
Aa bu sikini kaşıyan Musa abi değil mi? Evet.
Seni de Discord'unu da kapitalizmini de vallahi billahi kızdım ya.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Abi yemek düşünmüyorum, saçmalama ya. İçerideki karnıyarığı düşün.
Ero dayı.
He.
Musa abi de sol tarafta Buy Bitcoin Here yazıyordu.
O ne demek?
Onu soruyorum işte. Sen görmüş geçirmiş adamsın ya, bilirsin.
Buy Bitcoin, Bitcoin'de de ATM'si falan geldi ya, buradan Bitcoin alabiliyorsun diyor yani, anladın mı?
Ananı sikeyim.
Gerizekalı, bu Türkiye'de de var.
Nerede?
Eray.
Var da onun galiba komisyonu çokmuş değil mi?
Evet.
Ben öyle bir şey gördüm.
Doğru. Ne oynayacaksın sen Eray?
Oğlum telefondan yapılıyor.
Kanka bana bırak Sercan. Tamam.
Nasıl bana bırak?
Bana bırak.
Abi yemek Düşünmüyorum, saçmalama ya.
Tamamdır.
İçerideki karnıyarığı düşünmüyorum şu an mesela. Sikeceğim. Tövbe tövbe. Ya aptal.
Ya.
Saçmalama.
Ya niye sikeceğim yazıp chat'e gittiniz? Chat.
Trollemeyin ya.
Siki avuçladı
Baran kolay gelsin. Attım kanka dur.
Siktir git aşağıda 31'ini çekiyorsan ne yapıyorsan yap ya.
Alıyorsun, bağış falan gelemez bana, saçmalama.
Beni şaşırttın.
Arkada niye Messi yerine önde Messi var çünkü.
Beni şaşırttın.
Koş.
Mustafa'cığım çok teşekkürler.
Oğlum heyecanlanma lan.
Ne oldu a**ına koyayım, her şey gitti, dur.
Bu oyunu bitir 1000 abonelik.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Mısır mı o?
Neler cinli ya.
Meyveleri birlikte sebze ve meyve öğreniyoruz. Muz. Mert bugün muzunu yedin mi?
Sen de yemek ister misin?
Ne?
Ben bamya sevmiyorum, sağ ol.
İyiydi bu. Bu iyiydi.
Çok istiyorum. Hatta öyle o aletini de alayım.
Hangi aleti?
Bu el hareketi ve bu cümleyi bir söylediğim an Twitch'te olduğumu anladım.
Lan orospu Eko. Burada seninle senin araba yıkamıştık. Beyler anan anan.
Allah.
Kaza rol. Oğlum yavaş sen manyak. Manyak mısın sen ya? Oğlum çok korktum. Ya oğlum niye basıyorsun sen, manyak mısın ya? Kazarol.
Açma kapıyı. He?
Açmayacağım, tipini siktim.
Götünü ikiye yarayım. He?
Oğlum gel bak, elimdeki silahı görün. Oğlum bak canını yakarım ha.
Ya bir sus amına koyayım, ne anlatıyorsun? Gel buraya gel. Sen etek yediniz. Aa! Katil oğlum. Ananı sikeyim, hayır. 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 Zaten katil. Sikeceğim dedim değil mi? Şunu öldürsene abi. Aa! Necmet! Necmet'i mi öldürdün? Aa! Necmet'i mi öldürdün?
Aa iki kamera.
Amına kodum aa!
Amına kodumun çocuğu seni. Amına kodumun çocuğu. Ne yaptın bak. Gel lan buraya.
Yurdum mesela. Beni de bacaklarım mesela. Ulan sen taşaklarım ha! Ulan dur! Ulan aa! Orospu çocuğu. Oh! Oh yarram. Yarram dimdik gördün mü?
Amına kodum ya.
Bu oyun böyle oynanır baba he.
Ya sanki gerçekte canı acıdı orospunun ya.
Oo.
Mami.
Aa bu oyun ne lan?
Hadi bunu da çalalım.
Bunu da çalalım ya.
Özür dilerim Melodi. Aa babam televizyonda izliyor. Ya ama sikeceğim ya. Televizyonda beni izliyorlar. Aile WhatsApp grubu.
Bir selam gönderelim.
Hayır ablam da yazmış ayı belgeseli mi izliyorsun? Babam da diyor ki ayıların hayatı National Geographic Wild yazmış. Ailem tarafından yayın sırasında bulileniyorum ya. Bak mesaj atıyorlar hala. Utanmazlar. Ah annem koçum benim yazmış. Bir tek annem seviyor. <laughs> Bir tek annem.
Dur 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 dur.
Yapmayın evladım, yapmayın.
Ananı bir yerim senin. Kup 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 atıyor kalbim şu an.
Ya refleks vurma bak oğlum ben yani Bak bunu yapabilmen için senin harbi katıksız
Ne güzel lan. bak sinirlenmiş.
Bir orospu çocuğu olman lazım. Geldim. Geldim yardıma. Bana vurma. Bana vurma bak. Eren.
Efendim abi.
Sana demedim. Ben normal Eren'sin. Bu orospu çocuğu Eren.
Aa bu çok acıklı.
Seni saklayacağım inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın. Kimse bilemeyecek. Ve kimseler göremeyecek seni. Yaşayacaksın.
Adam harbi gülmeyin. Adam sanat yapıyor burada.
Sen göreceksin. Duyacaksın. Pırıldayan bir sevi sıcaklığı.
Gülenler çok saygısız bu arada. Beni şaşırttınız. Gerçekten.
Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın, benzemiyor. Gelen günler, geçen günlere dalacaksın. Bir seviyeyi anlamak için bir yaşam. <laughs> Orospu çocuğu.
<laughs> Ne gülüyor? Ne söylüyorsun ya?
Gülme.
Tamam.
Anlayacaksın. Amına koyayım Eraycan.
Helal olsun.
İyi söylemiş.
Bayağı.
Ya bu thumbnail ne ya kanka ya? Bu thumbnail ne ya?
Amına koyayım Eraycan.
Bu ne, kunduza benziyor amına.